Evet değerli izleyiciler, programımızın ikinci bölümünde Okay Tiryakioğlu ile beraberiz. Okay Tiryakioğlu son dönemin artan tarihi romanlarda en iyi isimlerinden bir tanesi. Galiba yayınlanmış 11'e yakın kitabınız var ve bu kitapların her biri de çok ciddi satış rakamlarına ulaştı. Hoş geldiniz Okay Bey.
Çok teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Şuradan başlayalım. Yazarlığa nasıl başladınız? Yani bugün 11 tane tarihi roman, bunların hepsi tarihi roman değil galiba.
Hepsi tarih değil, evet.
Tarihi roman ve ciddi satış rakamlarına ulaştı.
Evet.
İşte tarihi roman deyince de işte isminiz de ön plana çıktı. Yazarlığa nasıl başladınız? Buradan başlayalım isterseniz.
Evet. Bu herhalde pek çok sanatla uğraşan insan, müzik olsun, resim olsun ya da edebiyat olsun, pek çok insana bu soruyu sorduğunuzda herhalde aynı cevabı veriyordur.
Hı hı.
Çocukluktan gelen bir şey.
Hı hı.
Uzun süreler hastalandığım, ateşlendiğim zamanlar olurdu. Okula gidemezdim o zamanlarda.
Hı hı.
Annem de bana hikaye kitapları alırdı. İlk beni asıl resimsiz kitap okumaya, yani roman tarzı kitap okumaya yönelten annem, bu benim küçüklüğümde şeyler vardı, bu Afacan Beşler, Gizli Yediler falan, siz de hatırlarsınız.
Hı hı. Hı hı.
Onlarla başladım böyle resimsiz kitap okumaya. Ondan sonra bu şekilde devam etti ve içimde bir yazma arzusu duymaya ortaokul yıllarında başladım. Güzel konuşma yazma diye bir dersimiz vardı. Orada da edebiyatla ilgili bir öğretmenimiz vardı. Bizlere hikayeler yazdırırdı. Onun o başlattığı o hikaye yazma süreci bende kesilmedi. Devam etti. Böylece başladım diyebilirim.
Tabii. Peki sadece tarihi romanlar. Şimdi hani insan bazen bir aşk öyküsü yazar, işte bir cinayet yazar, ne bileyim başka bir işte iki karşılıklı cinsin ilişkilerini yazar ama sizinki sadece tarih.
Yok, tarih değil sadece.
Değil mi?
Benim ilk üç romanım, özellikle birinci romanım, ödül kazanan romanım, yani Karanlığın Çağrısı isimli romanım, Türkiye'de ilk gotik roman olarak tanımlanır.
Hı hı.
Yani gotik edebiyatın Türkiye'deki ilk ödül kazandığım romanımla birinci oldu Türkiye çapında.
Ödül kazandınız galiba.
Bu romanın konusu pek rastlanmayan bir tarzı işlemeye çalıştım. Yani
Fantastik kurgu tarzında bir şey miydi?
içinde biraz fantastik vardı, öğeler vardı ama daha çok günceli de yakalıyordu. Yani satanizm, bunun arka planı, günümüzde günümüz insanına yansıyışı, günümüz toplumlarına, gençlere yansıyışı.
Hı.
Bununla ilgili bir kitaptı. Ve o gerideki zaten çocukluğumda hep işte Edgar Allan Poe, biraz sonraki aşaması. Yani o Gizli Yediler ve Afacan Beşleri açtıktan sonra Stephen King <laughs> girdi hayatıma.
Hı.
Daha sonra gotik edebiyatın bütün önemli kitaplarını defalarca okudum. Başta Poe olmak üzere.
Hı hı.
Ashton Clark Smith gibi, Robert Bloch gibi,
Hı hı.
Ve tabii Lovecraft'ı da unutmamam lazım. Howard Phillips Lovecraft.
Evet.
Zaten şu andaki tarihi kitaplarımda da okurlarım şunu fark ediyor. Bana daima soruyorlar. Bu gotik atmosferi zaten geride muhafaza etmeye çalışıyorum ve El Azif Necronomicon isimli bu kitabın o bir tehlikeli bir kitaptır.
Hı hı.
Fantastik bir kitaptır biraz. Her kitabımda bir kere görünür. O biraz gotik tarzın takipçilerinin gotik tarzı kuran o kurucu babalara bir selamıdır. Lovecraft'ta bir selamıdır o metnin içinde bir kere geçirmek.
Hı hı.
Ben de onu o şekilde takip ediyorum.
Yap. Peki sonra tarihi romanlara nasıl kaydınız?
Şöyle oldu. Zaten 3. romanım Bin Yılların Gecesi'nde işlediğim konu gene gotik atmosferde geçiyordu. Gizli dernekler vardı. Fakat bunların ilk gelişim, ilk ortaya çıkış ve gelişim şeyi, yani ilk merkezi menşei İskoçya ve İngiltere tarihi, İskoçya ve İrlanda arasındaki İngiltere'nin gerilimi ve bunun o dönemlerde günümüz Türkiye'sine kadar, yani hem eski o yılların 1910'ların 20'lerin Türkiye'sinden günümüz Türkiye'sine kadar olan yansımalarıyla birlikte ilk aslında yarı tarihsel bir içinde modern öğelerde barındıran bir gotik roman oldu. Fakat sonra ben bir duvara çarpmış gibi oldum. İşin asıl enteresan klik noktası orada.
Niçin yani?
Şöyle bir hadise geçti başımdan. Beyazıt Kütüphanesi'ni biliyorsunuz. Türkiye'nin en büyük kütüphanesidir.
Hı.
Yani, içindeki kitap sayısıyla 300 bine yakın kitabıyla. Bir gün tevafuk oradayım ve Plevne Harbi ile ilgili ciddi bir şey okumak istedim. Yani sadece ansiklopedik metinlerden, böyle ikişer paragraflık metinlerden değil, ciddi bir şey okumak istedim.
Hı hı.
Fakat o koca kütüphanede yaptığım araştırmada bir elin parmaklarını geçecek kadar ciddi eser bulamadım.
Hı hı.
Şaşırdım çünkü şunu biliyordum. 1979'a kadar sadece Rusya'da Plevne Harbi ile ilgili yazılmış 400 cilt kitap var. <laughs> Yani bu bizim tarihimizin bir şanlı sayfası.
Evet. Ki bizde bu kadar kırılma anlarından biri
Yani kırılma anlarından biri. Tamam, biz hani orada teknik olarak savaşı kaybetmişiz kağıt üstünde ama o muazzam direniş, o 6 ay süren muazzam direnişi biz yapmışız.
galipler sayılır bu yolda mağlup denen hikayeye benziyor yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Çok güzel söylediniz. Fakat ciddi bir eser yok. Yani ne edebi anlamda var, ne de tarihi bir geniş bir araştırma anlamında var. Hani tabii haddim olmayarak, hani benim, hani muhakkak soracaksınız onu, benim bir akademik şeyim yok, yönüm yok özellikle tarih hususunda.
Hı hı.
Bu konuda araştırmalara başladım.
Hı hı.
Ondan sonra ansiklopedilerden, kütüphanelerden, Bütün piyasadaki kitaplardan, internet üzerinden ve bir Plevne Harbi'ni edebi sahada yansıtabilecek bir eser işte imza attım o dönemde. Kumandan isimli kitabım.
Hı hı.
Bu şekilde de bir tarihi, yani artık tamamen tarihi romanlara bir geçiş yapmış olduk.
Evet.
Sonrası gelişti.
Bu son 8 kitabınız, yani şu an çalıştığınız yayın evinde çıkan son 8 kitabınız galiba 4-5 yıl içinde yayınlandı hepsi, değil mi?
<laughs> Evet.
Yanlış hatırlıyorum.
Evet. Evet.
Hani şu sorulabilir mi? Bunu tabii bir şey olarak söyle, yani suçlama olarak değil de, yani işte 1400 şöyle gösterelim, Kuşatma 1453.
Anlıyorum.
Önemli bir çalışma, yani hakikaten ciddi bir kitap faaliyeti.
Evet.
Gösterirsek arkadaşlara. Mesela böyle bir kitabın, yani işte hani ön araştırması da önemlidir böyle bir kitapları okumak, yazmak, etmek. Hani 6 ayda bir, yılda bir bu tür kitapları yazmak zor olmuyor mu? Ya da size işte az önce sizin söylediğiniz, yani siz tarihçi misiniz ya da bu tür şeylerle karşılaşıyorsunuzdur.
Evet. Tabii karşılaşıyorum. Karşılaşıyorum. Şöyle oluyor. Tabii bunları araştırma ve yazım süreçleri uzun. Tabii şöyle de bir şey var. Ben özellikle 2009 yılından beri, yani babamın vefatından beri artık tamamen edebiyata yöneldim ve gecem gündüzüm okumak ve yazmakla başka bir iş yapmıyorum.
Hı hı.
Tamamen yazmak işi.
Hı hı. İşte geçiminiz bu meslek oldu yani.
Geçimim bu meslek üzerinden. Bu birincisi, birinci nokta. İkinci nokta, ben aslında şöyle mesela bu kitap çıkmadan önce, yani ben aslında Kumandan'ı, ilk tarihi romanım olan Kumandan'ı yazdığım, onun baskı sürecine girmesi, onun konuşulması, baskıya karar verilmesi falan gibi olan süreçler o geçen zamanda ve zaten bir sonraki romanımın ortalarındaydım örnek olarak.
Hı hı.
Yani aslında kitapların baskı süreci birbirine yakın gibi görünse de onların hazırlık çalışması ve yazım süreçleri çok daha uzun bir zaman alıyor. Sadece biz yayın eviyle bunları konuşup bir yayın sırasına koyma durumunda bu süreci oluşturduk.
Hı hı.
Yani tam o şekilde net anlatabilirim.
Evet. Peki şunu, şimdi Fatih Sultan Mehmet'i yazdınız.
Evet.
Kanuni 3 cilt olarak galiba şunu en son Sultan bir Kanuni romanı, bu ikinci cildi.
Şu anda ikinci cilt, evet.
Bunun üçüncüsü çıkacak.
İkinci cilt. Evet.
Yavuz'u yazdınız.
Evet.
Yani ente olarak.
Evet. Dördüncü Murat da var. Aha.
Sormak istediğim şey şu. 4. Murat. Şimdi çok 4. Murat hakkında çok bir biyografi ya da araştırma kitabı ciddi olarak yok. Roman hiç yok bildiğim kadarıyla. Bilmiyorum, varsa düzeltin.
Var bir iki roman var, evet.
Düzeltin.
Aha.
İşte 4. Murat'ı yazmak aklınıza nereden geldi?
Şöyle, zaten benim aslında en çok yazmak istediğim tarihi figürlerden biriydi 4. Murat Han. Çünkü o dönemdeki Osmanlı hem sosyal hayatındaki hem iktisadi ve içtimai hayatındaki, yani bütün o öyle korkunç kırılma noktasını içeriyor ki ve ayrıca bir insanın hayatında yaşayabileceği gerçekten ve bunu tolere edebileceği Çok korkunç olaylar yaşamış. Edemeyeceği, daha doğrusu tolere edemeyeceği korkunç olaylar yaşamış 4.
Hı hı.
Murat Han. Tek başına o yaşadığı olaylar başlı başına bir roman. Yani gerçekten de bugün siz bir sadece ansiklopedik metinden alıp 4. Murat Han hayatını okuduğunuz zaman, yani o Vezir-i Azam'ın o Topkapı Sarayı'nın 3. avlusuna kadar girmiş işgalci Yeniçeri tarafından gözünün önünde alınıp gözünün önünde katledilmesi.
Hı hı.
Evveliyatına gelin, daha küçük bir çocukken ağabeyi Genç Osman'ın Yeniçeriler tarafından alınarak, taciz edilerek Yedikule zindanlarında boğdurulması gibi ve aslında kendisinin o kadar sert bir karakterde olmayıp bu korkunç travmalardan sonra karakterinde bir kırılma gerçekleşip o sert karaktere bürünmesi, bunlar insanı çok sarsıyor ve bunlar edebi sahada işlenecek çok çarpıcı konular.
Evet. Peki 4.
Mesela örnek olarak.
Murat dahil diğer yazdığınız bütün romanlarda şimdi bu Osmanlı padişahları hakkında çeşitli iddialar da vardır.
Tabii.
İşte içki içme, eşcinsellik gibi hep tartışılır.
Evet.
Siz eserlerinizde mesela bunları gündeme hiç getiriyor musunuz? Yani bunları da neticede şu tür eleştiri gelebilir. Bir biyografi yazıyorsunuz, biyografi yazmak ciddi bir iştir. Gerçeğe bağlı kalmak da gerekir. Belki işin o kısmını hiç görmüyorsunuz. O da saygı duyulacak bir şeydir. İşte bu tür eleştiriler alıyor musunuz? Yani bunu gördünüz ama bunu görmemişsiniz. Bunları işlemişsiniz ama bunlar yok gibi.
Bugüne kadar hiç öyle bir eleştiri almadım hamdolsun. Çünkü bütün romanlarımda tam ortada durmaya çalışırım.
Hı hı.
Çünkü şuna inanıyorum ki bir sanatçının görevi ya da sanatla uğraşan bir kişinin diyeyim, sanatçı demeyeyim, yani sanatla uğraşan bir kişinin görevi olayları ve insanları yargılamak değil, anlamaya çalışmaktır.
Hı hı.
Bir insan içki içiyorsa bile bir sebebi vardır. Bir sebebi vardır. Tam ortada durmaya çalışırım. Mesela özellikle Kuşatma 1453 kitabında bu yüzden çok ağır taarruzlara uğradım.
Hangi açıdan?
Şu açıdan, dediğiniz tam noktaya da geleceğim.
Hı hı.
Şu açıdan şeye uğradım, taarruza uğradım. Ya dediler ki Bizans tarafını da kahraman göstermişsin. Evet, kahramandı. 11. Konstantin kahramandı. Sonuna kadar savaştı. Halkını terk etmedi. Surlardaki savunmayı tek başına organize etti. Son derece fedakarca savaştı. Şimdi siz bunu da yazdığınız zaman o hamasi portre, o okuyucunun alıştığı, gerek tarihi metinlerde ya da gerekse işte edebi metinlerde alıştığı o genel standarttan dışarı çıkmış oluyorsunuz.
Evet.
Yani karşı tarafın ne yaşadığını anlayabilmek, karşı tarafın gözünden de olaylara bakabilmek bence bir sanatçının görevidir.
Clint Eastwood'un Atalarımızın Bayrakları diye bir filmi vardı. İkinci Dünya Savaşı'nı Amerikalıların gözüne anlatıyor. Onun bir de Japonya'dan bakış açısını çektiği Iwo Jima'dan mektuplar vardı.
Evet.
O da Japonya'nın gözüyle aynı cephedeki savaşı görüyordu. Şimdi bu da önemli bir şey.
Ya ne kadar güzel.
Yani hani olayı bir Fatih'in gözünden görmek, evet bu doğru.
Bir de Konstantin'in gözünden görelim.
Bir de Konstantin'in gözünden görmek.
Yani şimdi neredeyse İtalyanlarla Türkler arasındaki bir savaşa dönüşmüş. Bizans asillerin çoğu kaçmış.
Hı hı.
Ve Eski Patrik Gennadios, o eski Pantokrator işte kilisesinde bugünkü Zeyrek Camii'nin bulunduğu yerde kendi ayinler düzenlemeye başlamış. Halk arasına öyle bir tefrika girmiş. Bu durumda Konstantin hem halkı bir arada tutmaya çalışıyor hem de savunmayı organize etmeye çalışıyor.
Evet.
Yani bunları iki tarafın gözünden de bakabilmek önemliydi. Tam sorunuzun şeyine geliyorum.
Peki, buyurun.
İşte Kanun içki içer miydi? Ya da işte 4. Murat'tan içki içer miydi? Ya birincisi içer ya da içmez. Bu kimseyi ilgilendirmez. Biz bu insanların yaptıkları, geride bıraktıkları eserlere bakarız. Fakat bunu çok önemli bir konu gibi, çok sanki o insanın karakterini ve yapacağı işleri belirleyici bir konu gibi sürekli ön plana getirmek ve bunları konuşmak, bunun üzerine prim elde etmek hoş bir şey değil.
Hı hı.
4. Murat'ın sürekli sarhoş gezdiğini, bunun üzerine romanlarda ya da ansiklopedik metinlerde uzun uzun bölümler ayırmak bana çok adaletli gelmiyor.
Evet.
Bu böyle yazılırsa ben de şunu söylerim o zaman. 4. Murat damla hastalığından çok büyük ağrılar çekiyordu. Kendisine hekimbaşı tarafından afyon tabletleri yaptırmıştı kendisine. Ve o afyon tabletlerinden kimi zaman fazla alırdı ağrılarına göre.
Hı hı.
Ve bu afyon tabletleri de kendisinde çakır keyif hali yaratırdı. Halk gerek işte divan toplantılarında falan çıktığında, vezirler arasına girdiğinde çakır keyif bir hali olurdu. Aynı zamanda çok büyük muhalefete olan karşısında bir sultan.
Hı hı.
Ama şimdi siz Topkapı Sarayı'nın mal beyan giriş çıkış defterlerine baktığınızda bu öyle o fantastik hayallerde kurulduğu gibi dünyanın en gelişmiş şarap koleksiyonunun 4. Murat Han'a ait olduğunu söylüyor. Bu nasıl bir insafsızlıktır? Öyle bir şey kayıtlarda ve defterlerde yok ki.
Evet.
Sen kayıtlı olmayan bir şey o zaman kafandan kuruyorsun demektir. Ya da bugün haremle ilgili olan şeyler. Bakın
Belki o da oryantalist bakış açısı daha geçerli olduğu için öyledir.
aynen öyle. Aynen öyle. Ben bunu her yerde söylüyorum. Okurlarım da işte Facebook üzerinden falan benimle irtibat kurduklarında ona da şunu söylüyorum. Bugün yapılan diziler olsun. Bunlar kötü şeyler değil. Yapılacak elbette. İyi tarafları da var. Çok güzel işte kostümünden tutun falan filan. Fakat şöyle bir nokta var. Bunlar yakın coğrafyada son zamanlarda Türk dizileri çok iyi satılıyor.
Evet, muazzam.
Herkes tarafından muazzam satılıyor.
Orta Doğu'da, Balkanlar'da.
Hatta ve hatta eskiden Brezilya'dan diziler bize gelirdi. Şimdi oraya kadar gidiyormuş.
Hı hı.
Bunlar da yapılan işte maliyetleri belli, yapılan işin kalitesi orada da. Oralarda kesin olarak satılacak.
Evet.
Yani bu ticari bir faaliyet. Tamam, biz de buna saygı duyuyoruz. Bir şey demiyoruz. Fakat burada